Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videoda sizlerle beraber öneri videosu çekeceğim arkadaşlar. Daha doğrusu ben size öneri videosu çekeceğim. O zaman hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi e, yapacağım önerilerden bahsedeyim. Kitap önerileri yapacağım, e, animasyon önerileri yapacağım, e, dizi önerileri yapacağım, film önerileri yapacağım. E, arkadaşlar önce <laughs> yani çok videomuz yok biliyorsunuz şu an kanalımızda. E, bu videoyu yapmamın sebebi arkadaşlar şu. E, yorumlarda hani çekeceğim videolardan bahsettiğim videonun altında yorumlarda en çok istediğiniz video fikri buydu. Ben de sizi kırmadım. Dedim ki sizi kırmayayım, bu videoyu çekeyim. Arkadaşlar bu videoya müzik koyamadım. Ee, yani şarkı fikri <laughs> koyamadım. Çok sıkılmayın istedim çünkü. Bu videoda dediğim gibi kitaplar, animasyonlar, e, diziler ve filmler hakkında konuşacağız arkadaşlar. E, ama her kategoriden mesela kitaplardan bir tane, animasyondan bir tane, diziden bir tane, filmden bir tane bahsedeceğim. Bir tane fikir vereceğim. Ama bence yani niye bir tane veriyorum? Çünkü videomun daha dolu olması, bir kitap hakkında veya bir animasyon hakkında daha fazla bilgi edinmeniz ve daha çok e, daha çok bilgi edinip size göre olup olmadığını bilip e, düşünüp e, ona karar verip öyle e, izlemeniz veya okumanız e, ve pişman olmamanız için. O zaman hazırsanız başlıyorum. E, kitaplardan başlayacağım. Bugün e, anlatacağım kitap Küçük Prens. Ben bunu okudum. Yani normalde başı çok e, biraz sıkıcı. Başı biraz sıkıcı. Yani çoğu arkadaşım başını okumuş. E, sonrasında okumak istememiş. Bıkmış yani. Sonra okumamış, kenara kaldırmış. E, ben de öyle yaptım arkadaşlar. Böyle bayağı iki, üç, dört bile olabilir. Tam olarak hatırlamıyorum. E, yıl önce e, okumuştum bu kitabı. E, ama çok sıkıldım başından. Sonra kaldırdım <laughs> kenara. Ben de öyle yaptım. Geçenlerde tekrar okudum arkadaşlar. E, bu sefer dedim ki herkes çok beğeniyor, herkes çok öneriyor. E, belki devam güzeldir dedim. Başı dışında ilerledikçe kitap çok akıcı gidiyor ve ben iki günde falan bitirmiştim. Çok güzeldi. E, ilk gün o sıkıcı kısmı <laughs> okudum. İkinci ve ikinci gün böyle neredeyse hepsini bitirmiştim. Üç günde olabilir, yanlış söylemeyeyim. Çok güzel bir kitap. Yani anlatmaya çalıştığı şey de e, insanların büyüdükçe çocuk ruhunu kaybetmemesi gerektiğini, e, çocuklar gibi özgür düşünmeleri gerektiğini ve hmm, tam olarak nasıl anlatsam diye düşünüyorum. Hmm. Heh, cesaretinin büyüdükçe kırılmaması gerektiğini ve arkadaş edinmekten korkmamalarının gerektiğini anlatmaya çalışıyor. Bu benim çok hoşuma gitmişti bunu anladığım zaman. Niye? Çünkü ben şahsen arkadaşlara çok önem veren bir insanım. Yani arkadaşlarımı çok severim, çok önemserim. E, bu yüzden arkadaşlıkla alakalı olan her şey benim çok hoşuma gidiyor. Ve bu e, söylediği şeyler gerçekten çok doğru. E, çünkü insanlar büyüdükçe çocuk ruhunu kaybediyor. E, öz, çocuklar gibi özgür düşünmekten korkmaya başlıyorlar ve bence bu çok kötü bir şey. Ama bunun olmaması gerektiğini düşünüyorum ben. Yani Küçük Prens de bunu çok güzel anlatmış bir kitap. Çok e, güzel konu, çok güzel bir konusu olan bir kitap. O zaman animasyona geçelim. Animasyonun Rio diye bir e, animasyon arkadaşlar. Bu animasyonda kuşlar var. Ben bunu iki veya üç kez izledim. Çok güzeldi. Ben çok sevdim. Bu da biraz arkadaşlığı betimliyor. Bir de özgürlüğü betim, yani özgürlüğü anlatıyor. E, ben özgürlüğüme <laughs> çok düşkün bir insanım yani. E, yani özgürlüğü anlatıyor. Sonra bir kısımda arkadaşlara anlatıyor. Benim en sevdiğim karakterler Mavili. E, buraya yazdım adlarını, bazen karıştırıyorum. Mavili, Nigel, Nico, Harika ve Linda. Bunları çok seviyorum. Bunlar benim favori karakterlerim. Burada anlatılan şey arkadaşlar, E, Bir kuş, e, bir ormanda papağan. Evet, bir ormanda bir sürü papağan veya kuş türü yaşıyor. Böyle rengarenk kuşlar çok güzel. E, bu bir <laughs> animasyon bu arada, söyledim hatırlamıyorum. İşte çok güzel bir sürü kuş var. Sonra bazı insanlar geliyor ve kuşları e, kafesleyip gidiyorlar. E, başrolümüz ormanda kalıyor. Daha bebek. Sonra bir kadın geliyor, bir kız geliyor. O geliyor, onu alıyor, kafesine koyuyor, sevgiyle evine götürüyor. Ve ona o kadar iyi bakıyor ki yani her şeyden koruyor. Dışarı çıkarmaya bile korkuyor. E, bu yüzden başrolümüz e, uçmayı öğrenemiyor. Yani uçamıyor. E, kanatlarını kullanamıyor. Normalde de, normalde denese yapar. E, kanatlarını aslında kullanıyor ama çok korkuyor uçmaktan. Bu yüzden de uçamıyor. E, <laughs> e, ama işte bunun arkadaşları ona yardım ediyor ve uçmasını sağlıyor. E, hatırladığım kadarıyla türünün son iki örneği var. Bu da onlardan biri diye hatırlıyorum. Bu da çok güzel. Bunu izlemenizi kesinlikle tavsiye ederim. E, şimdi diziye geçelim. Dizide Merlin. Merlin diye bir dizi. E, iki bin sekiz yapımlı. iki bin, yani bu bir dizi ve beş sezon diye hatırlıyorum ben. iki bin sekizde başlamış, iki bin on ikide bitmiş bir dizi. Ee, buradaki benim en sevdiğim üç karakter var. Gaius, Arthur ve Merlin. Ee, Merlin ve Arthur başrol. Ee, Gaius, Gaius da Merlin'in yanında kaldı. Doktor. Ee, Merlin bir büyücü ve e, Arthur'la bu ikisinin e, kaderleri beraber yazılmış. Bak sen. Arthur'la bu ikisinin e, kaderleri beraber yazılmış ve e, Merlin'in görevi Arthur'u korumak. Arthur e, bir prens ama aslında kral yani. Baba söylüyor, kral oluyor. E, ve onların bulunduğu ülkede büyü yasak. Büyü yasak e, ve Merlin de bir büyücü. Sanırım söylemiştim. E, ve Arthur'un e, yardımcısı. Arthur'un onun büyücü olduğundan haberi yok. E, ama Merlin gizliden gizliye Arthur'u koruyor. Böyle çok eğlenceli. Ben, ben bunu bitirdim. Hatta tekrar başlamayı düşünüyorum. Bunu da kesinlikle tavsiye ediyorum. Bu da çok güzel. O zaman filmine geçelim. Bu da arkadaşlar yine dostlukla alakalı bir film. Can Dostum. Ee, bu iki arkadaşın hayat hikayesini anlatıyor. Birinin adı Dries, diğerinin adı People. Evet, sanırım doğru söyledim. <laughs> Bilmiyorum, inşallah doğru söylemişimdir. Biri Dries, biri People. Yine arkadaşlığı e, anlatıyor. Burada e, bir şey var. Bir adam var. Zengin. Evet. Zengin e, ve sakat. Bacaklarını kullanamıyor. Hatırladığım kadarıyla paraşütten düşmüştü. Ve kendine bakıcı arıyor. E, bir tane yani Dries e, e, iş arıyor. O da fakir. İş arıyor. Sonra bunu işe alıyorlar. E, ve bu da Merlin'le Arthur gibi e, <laughs> birbirlerini koruyorlar ve birbirlerini çok seviyorlar. E, <laughs> böyle hep beraber gidiyorlar. Bu da çok güzel. E, acayip güzel bir şey. Bunu da kesinlikle izlemenizi tavsiye ediyorum. Ben bunu bayağı izledim. Ve gerçekten çok güzel. Sanırım yaşanmıştı. Bu arada yalnız bugün neredeyse her şey dostlukla alakalıydı. Niye? Çünkü dizi de dostlukla alakalı, onu söylemeyi unuttum. E, Can Dostum da gerçekten çok güzel. Bunu da izlemenizi tavsiye ederim. Arkadaşlar sadece dört şey anlattım ama çok yoruldum, çok konuştum. Umarım e, size güzel fikirler verebilmişimdir.
Umarım e, videomu beğenmişsinizdir. Umarım bunlar işinize yarar. Biliyorum çok fazla umarım dedim ama umarım <laughs> yine umarım. İnşallah, evet inşallah videomu beğenirsiniz, kanalıma abone olursunuz. E, ve bu öneriler inşallah işinize yarar. Bence bunların hepsini denemelisiniz. Yani bunların hepsini yapmalısınız. E, Küçük Prens, Rio, Rio, R I O. <laughs> Yani yanlış anlaşılmasın. E, diziden Merlin, filmden de Can Dostum. Bu arada animasyon da e, iki bin on birde çıkmış bir animasyon ve aile animasyonu. Çok güzel arkadaşlar. Bence bunların hepsini izlemelisiniz. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Videomu beğenin. Kanalıma da abone olun.